Sevilence kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tarifim kesinlikle bayatlamayan, kıyır kıyır ağızda dağılan bir poğaça tarifi olacak arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet, yapımında öncelikle iki yumurtamız vardı. Bir yumurtamızın sarısını üzeri için ayırıyoruz. Kalan kısmını diğer yumurtayla birlikte kabımıza alıyoruz. Üzerine bir buçuk su bardağı yoğurdumuzu da koyuyoruz ve bir yemek kaşığına yakın oda ısısında yumuşamış tereyağımızı da ilave ettikten sonra bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı da koyuyoruz. Bu arada ben zeytinyağı kullandım. Siz diğer türlü ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Şimdi bu malzemeleri güzelce çırpıyoruz. Çırptıktan sonra bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettikten sonra biraz daha karıştırıyorum ve unumu azar azar ilave etmeye başlıyorum. Bu arada çırpıcıyı hamurumdan çıkarıyorum ve elle yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar unumuzu mutlaka kontrollü olarak ilave edelim. Ben bu tarifimde beş su bardağı kadar un kullandım. Unun cinsine göre değişiklik gösterebilir. Onun için dediğim gibi kontrollü olarak ilave etmekte fayda var. Hamurumu güzelce yoğuruyorum ve gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Daha sonra hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçine ben maydanoz lor peyniri karışımı kullandım. Dilerseniz kaşar ya da patatesli yapabilirsiniz. Ya da beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çay tabağı büyüklüğünde açmış olduğum hamuruma iç harcını koyuyorum. Ortada iyice birleştirip kapatıyorum. Mutlaka iyice kapatmamız gerekir arkadaşlar, malzememizin dışına çıkmaması için. Evet, bu şekilde hazırlayarak tekrardan yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Kalan bütün hamurumu aynı şekilde hazırlayarak poğaçalarımı yapıyorum. Evet, beni nereden izliyorsanız mutlaka yorumlarınızda belirtin. Eğer hala abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum.
Daha sonra bir yumurta sarımız vardı. Bir tatlı kaşığı sıvı yağla birlikte güzelce çırpıp bir fırça yardımıyla bütün poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı yüz doksan derecede alt üst ayarda ısıttım arkadaşlar. Mutlaka ısınmış fırında pişiriyoruz poğaçalarımızı. Yumurta sarısını sürdükten sonra gördüğünüz gibi bir aparat yardımıyla veya yoksa bir bıçak yardımıyla videoda gördüğünüz gibi üzerine şöyle kesik biçiminde şekil veriyorum. Dilerseniz siz bu işlemi yapmayabilirsiniz. Susamla ya da çörek otuyla süsleyebilirsiniz. Evet, poğaçalarımı ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. Gördüğünüz gibi alt üstü nar gibi kızardı. İçi yumuşacık, dışı kıyır kıyır, kolay bayatlamayan bir poğaça tarifiyle sizlerle buluştum bugün. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Bildirim zilini mutlaka, e, aktif hale getirebilirsiniz. Evet, sizler daha iyisini yaparsınız inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.